Shurima'dan Freljord'a, Demacia'dan Bilgewater'a, her diyarda senin adın yankılanıyor. Bu senin efsanen. 2016'da geceni gündüzüne katarak League of Legends oynadın. Yıl boyunca kazandığın zaferlere klavyenin tuşları bile yenik düştü. Vadide hükmettiğin öyle bir yer vardı ki orada verdiğin mücadele dillere destan oldu. Kiminle mi?
Hangi leziz acıyı tattırsak acaba?
Rakiplerine karşıdaki 800K mı dedirterek koridorlara korku saldın. Tüm hasarını toplasak bak kaç baron teklerdin. Bu sırada 4'te 4 yaparak kendini aştın. 4 dörtlük oyuncu olduğunu gösterdin. Rakipleri katletmekle yetinmedin. Minyonların da hakkından geldin. Hepsi üst üste dizilse kuleleri aşardı. Ya kazandığın tüm altınlar? Hepsini şapkaya yatırsan Rabadonlardan karşı üste yol yapardın. Ama bu macerada yalnız değildin. Birlikte en çok oynadığın sihirdar belli. Kısacası League of Legends'ta destan yazdın. Zaferlerin vadide ses getirmeye devam edecek.